Güzel bir okul gibi düşünülmüş. Çok güzel bir şans olmuş.
Burası da böyle hani kapatacağız üstünü.
Hocam şey 9, 12 tane. 8 tane ders 160 öğrenci yapar.
Şimdi yukarıda bir şey yok. Yukarıdaki yarım saat olursak
Yangın çıkışı var.
Yangın çıkışı.
Birinin girişi buradan olur. Birinin girişi şuradan.
Sanki önceden kapı varmış gibi ya. Şurası.
Daha sonra müdür odası.
Bir odası lazım. Öğretmenler odası lazım. Hocam burası şey güvenlik olarak Bir tane bizlere bak.
100 dolu.
Evet.
100'e yakında bir 20.
Bura kimin yeriydi Chelsea?
Şahsın. Kızılay'dan hocam.
Kızılay. Evet. Suriyelilere yönelik bir eğitim yapıyordu.
Kızılay'dan. Evet, hem seçimlerden önce hem seçimlerden sonra Eyyübiye'deki evlatlarımıza, kardeşlerimize sınav merkezleri sözü vermiştik. Zaten her platformda ifade ediyoruz. Evet, Türkiye'nin en dezavantajlı bölgesi Eyyübiye. Maddi durumları olmaması hasebiyle evlatlarımız eğitim alamıyor, eğitimlerine kavuşamıyor. Allah'a çok şükür pandemi sürecini atlattık. 2 yıl pandemiyle mücadele verdik. O sebepten dolayı bu projemizi erteleme durumunda kaldık. Ve geçen ay startını vermiş olduğumuz Eyüp Nebi Mahallesi'ndeki sınav merkezimizi fiilen açılışını gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki ay itibariyle de resmi açılışımızı Eyyübiyeli evlatlarımızla birlikte, siz hemşehrilerimizle birlikte inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Tabii kayıtları almaya başlayınca şunu gördük. 15 gün içerisinde doluluk oranı %100'e ulaştı. Ve şu anda 100'den fazla evladımız kayıt olmak için müracaatta bulundu. Hemen talimatımızı verdik. İkinci sınav merkezimizin açılışını gerçekleştirelim istedim. Ve şu anda yeni alandayız. Teknik ekiple birlikte şu anda inceleme içerisindeyiz. İnşallah 20 gün sonra ikinci sınav merkezimizin de açılışını gerçekleştireceğiz. Yeter mi? Emin olun yetmez. Sakın bizden özel eğitim sektörü kızmasın. İfade ettiğimiz gibi gerçekten Eyyübiyeli evlatlarımız dezavantaj. Şu anda bir
Her şey yani Erdem Masaya.
Eyyübiye'de yaşayan evlatlarımız 25 bini verecek durumda değiller. O yüzden biz bedava olarak, ki Cumhurbaşkanımızın talimatı gençlere önem verin dedi, gençleri sahiplenin dedi. Biz de Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla sınav merkezlerimiz 2 iken inşallah 3 olacak, 4 olacak. Bunun da sözünü inşallah bu yıl içerisinde en az 4 sınav merkezini inşallah Eyyübiyeli kardeşlerimize kazandıracağım. Bundan emin olabilirsiniz. Allah'ın izniyle 2 ay sonra ikisinin resmi açılışını inşallah gerçekleştireceğiz. 3-4'ü de inşallah arkadaşlarımız şu anda ayrı mahallelerde çalışmalarımızı yürütüyorlar. Yerlerimizi inşallah tespit ettikten sonra onların da açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdiden Eyyübiye evlatlarımıza sınav merkezlerimiz hayırlı olsun.